Tamam bak, büyük totem, büyük kumar oyunu. Kel saçımı sıfıra vurduracağım. Bagjanamu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Kurtumuzun yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlar yeni hasarımızı görelim bakalım, çar rahatlamış mı? Onu da test edelim. Şu an mouse'um dün bozuldu. Mouse problemi yaşıyorum açıkçası. 50k görmemiz lazım mantıken. Ama göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Kesin bir şeyler yanlış yaptım. Dur ben bunu hallederim şimdi. 50k yaparız. Niye olmadı? 50k olması lazım demeyeceksin. Efendim 114'ümüz hayırlı olsun. 114 olduk efendim. Kaç dakikada olmuşuz? 12 dakika var. Yani 50 dakikada falan almışız leveli ama bir küpümüz doluydu. Ama başta 3 çar kastık. O yüzden normaldir diye düşünüyorum. Devam ediyoruz efendim. Şimdi yine biraz doldururuz. Diğer girişimizde de 115 oluruz. Aynen öyle. Planım bu. Dostlar 115'imiz olduk. Şimdi Alperen'le çar kasıyoruz ya. Lider artı çıkaracağım. Lider artıyı ben takacağım. O şekilde kar edeceğiz yani. Neyden kar edeceğiz diyeceksiniz. XP'den herhalde değil mi? Burada çiçek çocuklar olduğu için bakın şöyle göstereyim size. Buradan şöyle değiştir diyerekten efendim kutu alıyoruz. Bunlardan da ben mesela şöyle açayım. Lider artı çıkabiliyor. İnşallah ben böyle lider artı çıkaracağım şimdi. Ormanda gözümüzü açtık ormanda. 117 olduk. Çatlaktan dün en son 116 küsürle çıkmıştık. 117 bir küpümüzü kasmış arkadaşlar. Dedim hiç yoktan kassın. Ve öyle bir ürün geldi ki, öyle bir ürün geldi ki kerpeten, ejderha kerpeteni geldi. Biliyorsunuz bu, şöyle okuyalım. Bu kullanışlı araç sana ejderha taşını kaldırmada %100 başarı şansını garantiler. Yani çıkartmamızı sağlayacak kerpetenle. Şimdi arkadaşlar bunun bizim için değeri şöyle güçlü, şöyle önemli. Şimdi bizim Tubul'dan biliyorsunuz çarımız geliyor. Aslında ben Tubul'daki çarı, Alim Tubul'daki çarı kerpetenle sökmem mantıklı olur diyeceksiniz ama öyle değil. Tubul geldiğinde Tubul'un simyaları nesneye gelecek diye umuyoruz. İnşallah nesneye gelecek diye umuyoruz. O yüzden onlar nesneye geleceği için ne yapacağız şimdi biz? Buradan elmas sökeceğim. İnşallah elması kusursuz takacağım. Granamız zaten kusursuz geliyor. Yakutumuzu da satacağız arkadaşlar. Yakutu kusursuz takmak şimdilik birazcık anlarsınız ya ister. O yüzden onu takamayız. 4 tane alayım diyorum inşallah alabilirsek. Buraya bir 10k ip gidecek. Gidecek. Ama ortalama 10k ipin değer bakımından da düşünürsek yakut artı elmas artı hani grana bir 1K ona yakın arkadaşlar. O yüzden hayırlısı olsun yani. Kerpeteni bekliyoruz. Bunu ben süre biter ya hemen alırım o yüzden. Onu da haberim. Ben bunu alırken gösteremem size. Bunu çekerim aldım diye gelirim direkt. Tamam. Dostlar kerpeten aldık. Onu söyleyeyim. Ama bir niye mutsuzuz? Bir niye mutsuzluk var? Şöyle söyleyeyim size. Bir kerpeten alabildim sadece. 3 KP geldi ve anında bitti dostlar. Yani geldiği gibi bitti. 3 KP geldi ve bitti geldiği anda. Ama tabii ki en önemlisi bir taneydi. Çünkü bunun değeri 650 won. Bunun değeri 125 won.
Bunun değeri 200 won. Hani yani tabii ki şimdi aslında biraz da şöyle de düşünmek lazım. 3K ep verdik. 3K ep acaba won bandında ne kadar ediyordu? Yani aslında almamamız daha iyi olmuş olabilir. Şu an tam hesaplayamıyorum ama çünkü şimdi dün 1200 ep hesaplamıştık. 1200 ep 30 won ediyordu. Yani yine tabii ki iyi oluyordu. Ama 3000 epimiz de gitmemiş oldu sonuçta. Sonuç itibariyle. Elmasa değerdi. Tabii ki değerdi. Ama alamadık yani. Hızlıca bitti. Ama olsun, en önemli yakutumuzu çıkartacağız. Şimdi hemen sökmeyeceğim çünkü şu an sökmemin hiçbir anlamı yok. Tubul'un gelmesini bekleyeceğiz. Tubul gelince inşallah sökme işlemini yapacağız. Dostlar, Alilam'daki komutanımdan, adaş komutanımdan Bagjanamu'da 300 gündür oynamadığı bir çar varmış. Alim dedi ben oynamıyorum, çarı değerlendir istersen. 300 gündür yani çara girilmiyor. Biz de simyalarını sökmeye çalışacağız. 83 level bir şey sura çünkü bir işimize yaramaz ama Yakut'u çıkarsa buradan gelecek para çok işimize yarar. Şöyle ilk 10x'te başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım kaç tane ETP göreceğiz. İkinci Yakut'u söküyorum. Böyle söylendi. Üçüncünün bir önemi yok diye düşünüyorum. Burada Yakut'un çıkması lazım. Sayfa 1'e bakacağım. Kaç tane ETP var? 4 tane ETP varsa sıkıntı. 3 tane ETP var. Allah'ım sen büyüksün. Şimdi 3 tane ETP olmasa arkadaşlar Yakut'sa çok işler değişir. Yakut'sa çok işler değişir. Nesi vardı? Safir hissi var bende. Bilemedim. Safir değil. Allah'ım çok güzel. Safir değil. 10x mi? 10x değil. Allah'ım %50. Diğeri neydi? Yakut'a mı bakalım, Grene'ye mi bakalım? Hadi Grene'ye bakalım. Puh! Neyse olsun. Grena çıkmış arkadaşlar. Orada Yakut'un yandığını gördük. Olsun, canımız sağ olsun. Grena'da en azından bir meblağ edecektir. Komutanıma da buradan teşekkür ederim. Bu çarı dediğim gibi değerlendireceğiz. İşte canavar avcısı kitabı kötürü falan da var. Yani bir değerlendirdiğimizde herhalde bir 50-60 10 70 10'luk bize bir şey olacaktır. Destek boost olacaktır. Güzel yine tabii. Her türlü iyi. Değişmelik titan gördüm mü? Dayanamam arkadaşlar. Böyle değişmelik bir titan var. Titan hepsini ama her zaman çok severim. Çünkü titan kalkanın potansiyeli çok büyüktür. Şöyle vurduk efendim. Bakın. Bakın. Olabilirdi. Twitch'sel bir durum oldu. Arkadaşlar bakın mesela bu. Yok bu olmazmış. Bu olmazmış. Blok da lazım. Vurduk. Bu da olmaz. Bu arada 4 tane atacağım. Bu gelirse yancığından kar etmelik titan. Hani ya dur. Aa! Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum. Bak bu olurdu işte. 15 blok 10 yer 12 güçe koy cebine 30 wonu. Bu haliyle değerlendirdiğimizde çöptür efendim. Çöptür efendim. Potansiyel işte böyle bir şeyden bahsediyor. Yani ah yakın. Vurduk. Vurduk. Bak. Tamam bunu geri atalım pazara. Yani şansımızı denedik yeter. Dostlarım şampiyon olmaya gideceğiz. Dün geç saatlerde kastığım için hiç kayıt mayıt girmedim. Böyle şey kasım yaptım yani. Mentali kapattık, kafayı kapattık, kasımımızı yaptık. Petimiz 96 oldu. Petimizden kötü bir haber var. 0-2 arttı.
16 idi. Yani 10,6 idi. 10,8 oldu ama bu petimizi inşallah 105 yapacağım. Ve 105 yapınca pet efsununu atacağım buna. İnşallah 100 won'a falan pet efsunayla hallederiz. Bilmiyorum ya da belki de atmam. Bu arada 96'da da artmadı. Chat'imizde 96'da artacak diyenler de vardı. Alim 96'da artmıyor, 104'te artıyor diyenler de vardı. 96'da artmadı arkadaşlar. Ama ben pes etmeyeceğim. Bu peti kasacağım 105'e kadar. Sonra da buna pet efsununu atacağım. Planım o yani. Şampiyon olmaya geldik. Hızlı bir şekilde kastık bence 120'yi. 101 başlamıştık. Bir hafta içerisinde falan 120 olduk. Şampiyon da olalım abi. Şampiyon olduk dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şampiyon olduk. Tamlık burada önemli olacaktır. Eldiven görevi önemli olacaktır bizim için. Bunları yakın zamanda halledeceğiz. Hatta şimdi hemen eldiven görevini hallederim. Tamlığı hallederiz. Bakacağız. Bir rota çizeceğiz. Biraz levelde kasmamız lazım. Netis'e falan girmeden. Çünkü biliyorsunuz oradan yine stat falan veriyorsun. Bakalım. Şöyle işler başlıyor. Dostlarım tamlığımızı biraz geliştirelim dedim gitmeden. Tamlık BK alacağım. İlk tamlığımızı okuyalım bakalım geçiyor mu? İlk tamlığımız geçti arkadaşlar. Tamamladın diyor başarıyla. O güzel. Tamlık okuyacağım şimdi biraz. Nefesi de geliştirdim. M8 yaptım. Nefesi de yapmaya çalışıyorum ama piyasada BK yok. O yüzden tamlığa abanacağım şimdi. 25 tamlık okuduk dostlarım. 25 tamlıktan 11 tane geçti. Biliyorsunuz bu tamlık bonusu çok çok önemli bizim için. Şöyle göstereyim size. 25'te 11 geçti yani. İyi midir kötü müdür? Herhalde ortalamadır. Dostlar Twitch chatimiz ikiye ayrıldı. Herkes yani uyanış kitabıyla alim dediler. Burada biliyorsunuz burada iki tane tosbağa var. Biri şu çatlak olan, bu zaman çatlağına bedava giriyorsunuz. Burada XP kasılıyor. Burada uyanış olanın da boss'unu falan kestiğinizde sandık veren, app'le girilen yerde bu uyanış. Ali dediler bu uyanışta metin kes. Bu araç şu an ben araştırmacının özütü kasıyordum. Bunu dediler uyanışta kasarsın. Bakalım burada bir saat deneyeceğim arkadaşlar. Drop alabileceğiz mi? Dostlar kesiyoruz uyanışta. Şu anlık bu artı basmaları falan atıyor ama böyle bir drop olarak bir şey yok yani hani. Ama yine ben bir yarım saat keseceğim. Yani etkinlik drop'u zaten yok diye biliyorduk ama var diyenler oldu. Hani onlar da biz deneyelim diye mi <laughs> test etmek istediler bilmiyorum. Hani bunu siz de görmüş olun. Burası zaman çatlağı değil. Burası app'le girilen uyanış. Bak uyanışın 120'si pelerin falan atıyor ama etkinlik drop'unu atıyor mu? Olay orada. Hani burada şeyler var. Ürünler var. Bazı ürünler var. Ama dediğim gibi etkinlik ürününü atıyor mu acaba? Dostlarım bir 20 dakika oldu. 20 dakikada 40 metin falan kestik herhalde. Bir şey atmıyor. Hala da atacağını düşünmüyorum ben. Onu söyleyeyim dedim. Ama pelerin güzel atıyor. Pelerin için gelinebilir. Şimdi dedim ki buranın boss'unu keselim. Alperen'imle buranın boss'unu keseceğiz. Jotun görevleri gibi yapıyoruz şimdi burada görevi. Boss'ta görüşürüz. Dostlar geldik. Buraya biliyorsunuz app'le giriliyor ya. Dedik madem app'le girdik şey yapalım yani keyfini çıkaralım. Bakalım kesebileceğiz mi? Ben umuyorum ki keseriz, hallederiz diye düşünüyorum. Şu an agresif kombinimle bayağı bir damage atıyoruz. Bunun işte olayı ZÇ'deki biliyorsunuz bir şey atmıyor. Sandık falan atmıyor.
Bu da tek atıyor. <laughs> Bunun da böyle pis buyu var. Dur şimdi defansif kombine geçelim diyeceğim de. Çok bir defansif kombinim de yok ha. Yani açıkçası. Yakut'a geçebilirim en baba. Yakut beceri hasarı ya. Hani tek yememi engellerse diye. Canı az olduğu için biraz arsız vuruyor. Yakut eğer tutarsa ya da o vurmadan ben onu kesersem, ben bunu kestim o vurmadan. Şimdi bunun babası gelsin, Jotun'u gelsin. Jotun da burada şeyde kesebiliyorsun. Binekte kesebiliyorsun. Biz bunu keselim. Umarım keseriz. Sandıkları açalım. Hiç kolay olmadı. Hiç kolay olmadı. Vallahi hiç kolay olmadı yani. Bunu da belirteyim. Yank patlıyor muydu bu? BM. Yok BM değil. 300K. Yank mıyım yok değil mi? Yok, BM geldi. 2M oldu. 643. Bu da yank patlatabiliyor da patlamamış yani yankta. Böyle attı bakalım sandıklar. Bakalım ne olacak. Sandıkları açalım. Burada diğer ürünler bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Rozet mozet. Bak biraz daha havalı sandığı. Değil mi? Birazcık daha havalı yani. Zet taslağı bilmem ne falan var da. Tamam. Bileme mi? Uyanış sandığını da alayım. Çünkü uyanış taşı neydi la? Bunlar para mıydı acaba? Dostlar şimdi nasıl çıkartıyoruz? Hem görkemli kaos taşı hem de özel boya. Yani 75 won. Bakalım. Şöyle başlıyorum. Ruh taşı, yank, mavi inci, kalın ip, ince deri, kumaş. <laughs> Tamam zaten ben biliyordum boşa gideceğini emeklerimizin de. Olsun arkadaşlar. Uyanışa girdik, 29 epe dedik. Madem girdiysek hani bir deneyelim dedik. Uyanış arkadaşlar çöptür. Etkinlik drop'u da yok. Pelerin var sadece. Pelerin kasmak istiyorsanız Ali ben kafam rahat pelerin kasayım diyorsan gir. Kafa rahat pelerin kasam. Ama başka da bir şey yok. Eline de sağlık etkinliğimizin, şeyimizin, uyanışımızın. Bunlar tabii şey yarıyor. Şuradaki var ya, buna yarıyor da ya bunlarla da yani bunlar da hiç girmediğim bir dünya yani. Hani burada falan yarıyor aslında bak. İnce uyanış bize çıktıydı az önce. Bu da çıktıydı. 3 örs de çıktıydı 12 tane. Bileme de çıktıydı. Çelik de çıktıydı la. Direkt yay yapabiliyor musun ha? Ama yüzde kaçla? %5'le. Çünkü ince çıktıydı. Bunu bir de güzel yapmak lazım. Onlar boş. Yohara'ya gidiyoruz dostlar. Kendine dikkat et dedi. Şimdi bu Yohara'nın ilk görevlerini ben yine yapacağım. Çünkü şeyden ötürü yapacağım. Hamlık falan veriyor. Bunları yapacağım. Bunlar önemli değil yani. Biliyorsunuz zaten burada metin var. Burada boss var. Buz var. Yarı hayvan işliyor bunlara. Burada işte şuraya git gel var. Şuraya git gel var. Bir git bak bakayım ben orada mıyım var. 300 canavar kes var. Bunları yapacağız. Zaten birinci map'te çok durmayacağız. Zaten biliyoruz. Ama tamlıklarını alalım. Bak canımaya devam ediyoruz dostlar. Yoharalık itemler alacağız. Yoharalık itemler almadan önce bizim için ne önemli? Pazarda satış olmuş mu? Güzel bir satış olmuş pazarımızda. Bu ürünlerimizi alalım dostlarım. 51 won gibi para olmuş. Gayet güzel bir meblağ. Bu 51 won'u yiyeceğiz abi. Ne yapacağız?
Harcayacağız. Yuvarlak item alacağız. Dostlar kostümle rüzgarları sattık. Çarımızın da karizması ortaya çıktı. 5 won'a Noel şapkası aldım. Şunu da 1,5 won'a aldım 3 günlük. Buna güzel getirirsek bunu değişeceğiz. Şu an bu rüzgar boyu güzel çatlaklık için ama bize arkadaşlar şu an ateş lazım. Ateşin yancığına güzel gelirse mesela ateş 10 absorbe. Lan bu keşke 15 ateş olsaydı. 10 ateşle idare edemeyiz arkadaşlar. Çünkü zaten kolye ayakkabıyı ateşli takmayacağım ya. O yüzden bize 15 ateş lazım. 2 tane ürün aldık. Bunu da Efsun'la halledeceğim. Şunu sizle birlikte atalım biraz çıtır. Ben bundan ikisini de güzel güzel yapar getiririm. 15 ateş ama dünyanın 10 keti 15 ateşi geldi. Biraz daha deneyebiliriz. 3 Efsun'a 15 ateşi yakalarız diye düşünüyorum yormadan. Birazcık daha uğraşayım. Saldırılı, HP'li, absorbeli vesaire bir şeyler gelirse. Yohara görevlerini... Aa ne geldi lan? Ha, CP absorbeymiş. Bir an gözüme güzel geldi de çöp yani o da. Tamam ben bunu halledip ikisini de halledip geliyorum abi. Aha. Savlu geldi ha. İkisini de hemen 50 tane de getirdim. Kaskımız minik bir sürpriz yaptı. 10 SP absorbeli geldi. Bu da HP'li HP absorbeli geldi. Bu bir de 10 HP absorbe gelse var ya 10 numara olurdu. Böyle de 10 numara oldu. Tipimiz biraz böyle bir soytarı mı? Yok. Ya fena da değil tip ya. Yok güzel güzel tipimiz. Dostlar eldivene de başlıyoruz biliyorsunuz. Teo'dan uzun süren bir durumlar vardı. Teo'dan yapacağız. Şeydeki dolandırıcı Teo'yu buluyorduk falan filan. Onlarla ilgiliydi. Eldiven çok önemli. Tubul gelmeden halledelim. Yaklaşık herhalde bir saatten biraz fazla sürerekten eldiveni bitirdik. Eldivenimiz henüz gelmedi ama olsun. Başarıyla tutukladık arkadaşlar Teo'nun şeyini. Büyük bir hizmet sunarak şimdi bize şey vermesi lazım. Eldiven lisansını verecek. Tamam artık eldiven takabileceğiz. Bu tabii çok önemli bir ürün. Eldivenimiz geldikten sonra 16'sı bugün ayın 9 16'sına eldiven gelecek. Hani bu biraz sorun. Ama eldiven gelene kadar ne yapabiliriz düşüneceğiz. Çok da gün var aslında. Dostlar çok güzel şey oldu yani. Eldivenimiz geldi Alperen'imizden, çok güzel şahane. Bununla ikinci köyde hem ritüelleri vırsırtı yapacağım. Bir yandan da tamlık kazacağım. Bir de burada Yuhara'da metin keserken etkinlik geldi. Pet kitabı sandığı geldi. Bundan pet kitabı sandığından canavar çıksın. Tamam bak büyük totem, büyük kumar oyunu. Kel saçımı sıfıra vurduracağım. Bu pet kitabı sandığından canavar çıksın. Saçımı sıfıra vurduruyorum. Diğer videoya kelim. Hadi bakalım. Yank düşme. Yani çıkmaz arkadaş, çıkmaz. Ben bunu 60 tanesini açtım. 60 tane açtım. Kafamı kelimi riske ettim. Çıkmaz. Bu yalan dolan bu sandık. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.